Şu tepesinin ortasında tepe iki tane göz var. Ee, tekrar aynı bir iki ağız, iki dil. Ha şurada şurada bak, şurada tepedeki gözler bak.
Tam netini böyle al ki Hasan.
İstersen dışarıya da çıkarabiliriz.
Yok, tamam öyle iyi.
Arkadaş benim yaşım yetmiş oldu, ben daha ilk olarak böyle
Yani böyle bu coğrafyada böyle bir şey imkansız, ilk defa insanların gördüğü bir manzara.
Ama bir de ben bunları Tarsim'e sigortalamışım.
Dar kapsamlı olduğu için şu an sadece yavruya bir desteğimiz yok diyor. Sadece hayvan hayvana, anaç hayvana bir sıkıntı olduğu zaman onu karşılama durumumuz var. Ee, danaya hiçbir şey yapamıyoruz diyor. Büyük
Arkadaş benim yaşım yetmiş oldu, ben daha ilk olarak böyle.
yani böyle bu coğrafyada böyle bir şey imkansız, ilk defa insanların gördüğü bir manzara. Dur, dur hele, dur kızım, dur, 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 dur. Dur, dur hele, dur kızım, dur, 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 dur. Dur, dili artık çenenin altı üstüne bak abi. Tamam şimdi, şimdi sen konuşunca sen bakacaksın. Ya hayvan hala da sahiplenir ya, olur mu ya? Ya hayvan hala da sahiplenir ya, olur mu ya? İsmim İbrahim. Burada ikametgah etmekteyim. Yıllardır büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Ee, sürekli yemlerimi de Tarım Kredi Kooperatifinde yüzde doksan alırım. Ee, bugün iki olayla karşılaştık. Sabahleyin eve geldiğimde hayvanımın birisi ölü zaten dünyaya gelmişti. Ee, takibinde de bu hayvan e, doğum sancıları başlayınca amcamın oğlumla beraber çağırdık. Hayvanı doğuma şey ettik. Hayvanı zaten yavruyu çıkardıktan sonra e, şok bir görüntüyle karşılaştık. Hayvanın iki ağzı, iki dili, iki gözü var. Ve iki burnu var. Yani bizim coğrafyamızda hemen hemen görülmemiş bir olay, görülmemiş bir görüntü. Ee, onun için yani yıllardır bu işi yaptığımız için böyle bir şey görmedik. Bunun araştırılmasını, neden olduğunu, yemden mi, tohumdan mı, nasıl bir olaydan kaynaklandığını öğrenmemiz için yani bazı gereken yerlere müracaatımızı yapmalıyız. Ee, gerekli bilgileri alırsak en azından biz de aydınlanmış oluruz. Yani bir daha böyle bir şey olduğu zaman işte ya yardımcı oluruz ya da daha bilinçli oluruz. Ee, Zararımın da bir nevi en azından bazı şeyler tarafından karşılanması benim için daha uygun olur. Tabii ki olursa uğraşacağız. Büyük ihtimalle de ya tohumlamada, bunu bir kez daha söylüyorum, attığımız tohumdan veterinerin ya da tarım kredide yem alıyorum. Hatta ben yemi götürüp e, tekrar değiştirdim. İkinci posta yem almıştım. Onu götürdüm, değiştirdim. Bu yemi aldıktan sonra hayvanlar böyle rahatsızlanmaya başladı. E, bugün de gördüğünüz manzara bu şekil. Yapacak bir şey yok ama üzgünüz.
Evet, İkinciler Mahallesi Muhtarı Mahmut Altan. Şimdi buradan e, İbrahim Üstün'ün hayvanları iki tane bugün doğum yaptı. Birisi ölü doğum, diğeri de çift başlı, e, çift burunlu, çift e, dilli, e, dört tane gözü olan, tepede gözü olan bu vaziyette bir doğum yapmış. Ama e, yaşımızın içinden böyle bir olaya karşı karşıya gelmedik. Bunun ya e, tohumlamada veyahut da e, yemden olabilir. Yani bunu üniversitenin araştırması gerekiyor.